Hocam o akademik linke tepki videosu çekebiliriz.
Akademik link.
<laughs> Akademik linke tepki videosu bu.
Tamam.
Oradaki çocuk çok sövmüş. Kim o çocuk gelip bizi bulsun.
Gebze Teknik ODTÜ kıyaslamasındaki köşedeki çocuk.
Çocuk gelip bizi bul.
<laughs> Bizim okuldaki o çocuk.
Biz biyomühendislik 4. sınıf öğrencisiyiz. Ben Güniz bu hafta gel bizi bul. Ah gel bul.
Gel bizi bul. Gel bizi, <laughs> gerçekten gel bizi bul. O zaman ben giriş yapıyorum. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Güniz'le birlikteyiz. Güniz benim şu an yakın arkadaşım.
<laughs> Dünyanın en boktan girişi oldu.
<laughs>
<laughs> For now but <laughs> maybe
Neyse, bugün Güniz'le birlikteyiz. Ve konumuz da aslında konumuzun hala ne olduğunu araştırmaya çalıştık ama büyük ihtimal Gebze Teknik'le Sapienza kıyaslaması yapacağız.
ben Sapienza'yı değil Gebze Teknik'i övmek istiyorum.
Övmek istiyor ama Sapienza da övülecek bir üniversite. Yani ikisi gerçekten övülecek bir üniversiteler olduğunu düşünüyoruz. Şimdi şöyle, Gebze nasıl bir şeyle başlayalım?
Biz Akademik Link'in videosunu izledik işte.
Evet.
Orada bence Gebze Teknik'e bir tık bizim şu an jenerasyonumuzda okuyan arkadaşımız bir tık bence Gebze Teknik'i şey yaptı. Üzdü.
Üzdü. Bizim jenerasyondaki çocuk aynen.
Kötü kötü şey yaptı. Mesela eski jenerasyonda gayet tatlı tatlı bence gayet objektif konuştu.
O zaman bir Gebze Teknik'i tanıtalım.
Evet.
Okey. Gebze Teknik Üniversitesi'ni tanıtsan, sana deseler. Merhaba, Gebze Teknik Üniversitesi nerede, ne yapıyor, nasıl? Tanıt bakalım.
Şimdi bir kere öncelikle gayet güzel bir üniversite. Ben İstanbul'a yakın olmasını, İzmit'e yakın olmasını çok seviyorum. Çünkü 3 yılda hem İzmit'i keşfedebildim hem de İstanbul'da bilmediğim yerleri keşfedebildim. Merhaba. Çok iyi bir üniversite bu yüzden. Hem de Teknopark falan filan, hani o sanayi kısmı hiç fikrim yoktu benim sanayiyle alakalı. Onları öğrendim. Onun dışında yaz okulu muhabbeti bana çok koydu. Ben yaz okulunu açıklamak istiyorum. Yaz okulu var.
<laughs>
Gerçek bu. Ben 3 yıl boyunca yaz okuluna gittim. 3 yıl mı 2 yıl mı? 2 yıl yaz okuluna gittim.
2 yıl. Ben de aynen.
Gayet vardı her ders.
Yaz okulunda şunu dipnot eklemek istiyorum. Yaz okulu var ama her dersi açmıyorlar. Ortak ders, havuz derslerini açıyorlar. Çünkü çok kişi istiyorlar. Hoca iki kişi için, aynen hoca iki kişi için yaz okulu açmıyor.
Veya talep olursa yani. Aynen öyle.
Bak bu bizim bir eksimiz bence. Şu yüzden eksi. Büt yok evet. Ama yaz okulunda şöyle, bütten zaten kalırsan o dönem bitiyor. Ama yaz okulunda bunu toparlayabiliyorsun gibi bir şey var. Bence birinci ve ikinci sınıfta kesinlikle yapmanız gereken bir şey eğer dersiniz varsa. Çünkü üçüncü sınıfa bırakmayın derim size yaz okulu işini.
Bence ortak derslerde yaz okulunun açılması çok mantıklı.
Aynen. Bir de bölüm dersini veriyorsun bir şekilde.
Zaten bölüm derslerinde de vermen lazım. Çünkü bu senin lisans zaten işin.
Ders.
Hani bunun meslek sahibi olacaksın. Bunu biraz yapmak gerekiyor bence. Ama öteki türlü ben mesela öyle yaptım. Bölüm derslerimi verdim öncelikle. Sonra şeyler kaldı. Matematik, fizikler kaldı. Onları yaz okuluna verebildim. Bu olabilir çünkü hiçbirimiz buraya böyle ilk bine girerek gelmiyoruz yani.
Aynen.
O yüzden olabilir bence. Hiçbirimizin matematiği, fiziği o kadar iyi olmayabilir. Bu olası bir şey.
Şimdi tamam, şu an üniversite tanıtımı yapıyoruz Güniz.
<laughs> Elektrik. Tamam.
Güniz şu an Gergo. Tamam, biz de o zaman üniversite tanıtımına girelim yavaştan. Şimdi ben bir giriyorum. Sonra devamını getir. Gebze Teknik Üniversitesi 1992 yılında kurulmuş. Ama üniversite olarak kurulmayıp ilk başta enstitü olarak kurulmuş bir üniversite. Ve Boğaziçi Üniversitesi tarafından profesörler atanan bir üniversite başta ve ilk başta doktora ve yüksek lisans öğrencilerini alan bir üniversite.
Ben bilmiyorum.
Ve işte birkaç yıl sonra da herhalde 2010'lara doğru, 2009-2010 döneminde doğru da lisans programını açıyor. Ve artık Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak anılıyor.
Aa.
O zaman da öyleydi zaten. Ve birkaç Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak anıldıktan birkaç yıl sonra üniversiteye dönüşüyor. Gebze Teknik Üniversitesi. Lisans eğitim, lisans öğrencileri tek tek alınıyor, yavaştan atıyor. Hatta ilk bölüm galiba elektronik mühendisliği diye biliyorum ben, bilmiyorum. Bizim okulun mühendislik seviye, yani okul böyle kuruldu. Şimdi bundan sonra okulun içindeki bölümlerden bahsetmek istiyorum. Mühendislik fakültesi ağırlıklı bir okuluz. Çünkü teknik üniversite ve gerçekten mühendislik okumak istiyorsanız kesinlikle Gebze Teknik Üniversitesi'ni öneririm bu konuda. Önerir misin? Öneririm.
Öneririm.
Aynen öyle.
Tabii yani şöyle, bunu öneririm derken insanlar şey demesin, ha tamam abi en Gebze Teknik demesin. Tam İstanbul'daki köklü bilinen üniversiteler dışında biz şu an söylüyoruz.
Yani şöyle, şunların dışında İTÜ, Yıldız Teknik ve ODTÜ dışında.
Yani aynen bu ikisinin dışında söylüyoruz.
Bir dördüncü de Gebze Teknik bence zaten.
Hatta üçü.
Sonra İzmir Yüksek Teknoloji geliyor gibi.
Evet.
Hani Gebze Teknik şöyle bir okul.
Yani şey gibi anlamayın şu an. Biz bir şey böyle, biz gerçekleri söylemeye çalışıyoruz. Objektif davrandığımızı düşünüyorum.
Aynen. Gebze Teknik şöyle bir okul ki bizde de aynı şey oldu. İTÜ, ODTÜ, Yıldız Teknik isteyen öğrencilerin tutturamadığı ve o bölümün de Gebze Teknik'te olduğunu görünce Gebze Teknik'i yazayım'a girdiği ve iyi ki Gebze Teknik olmuş dedirtilebilecek bir okul.
Aynen. Mezun olurken de öyle diyorsun biraz bence.
Aynen. Yani okul şöyle küçük bir okul. Kampüs kocaman aslında. Yani kampüsün ikiye ayıran bir Marmaray var ortada ve ikiye ayırıyor. Biri yeşillik alan, biri çöl alanı. Çöl alanı full mühendisliklerle dolu zaten. Yeşil, bir de moleküler biyoloji ve kimya var. Yeşillik alanda işte fizik, işletme, iktisat, mimarlık ve bu gibi bölümler var.
Mimarlık.
Daha böyle her şeyi bölge planlama, temel bilimler ve iktisadi idari bilimler.
Şehir bölge planlama. Aa evet, işletme falan filan da var.
İşletme aynen. Bu gibi bölümler var ve bir tane kafemiz var düzgün. Kelebek Kafe ve restoranı da var bunun yanında. Hani orada yemeklerinizi yiyebiliyorsunuz. Çok okul, hani hep bir yer bulabiliyorsunuz. Bir şekilde yer bulunabiliyor. Çünkü okulda az insan var. Hani çok kalabalık bir üniversite değiliz.
Evet.
O yüzden yer bulabilirsiniz.
Duyumumuza göre zaten yeni çöle yeni şey yapıyorlarmış. Kafe yapıyorlarmış.
Ha, kafe yapılıyor gibi bir şey geliyor inşallah. Bu arada bu sene BİM açıldı, geçtiğimiz sene pardon.
Aa evet.
O BİM'in açılması gerçekten çok iyi oldu bizim okula. Çünkü hani bir şey yiyebileceğimiz ya da canımız bir şey çektiğinde gidebileceğimiz bir artık market olması çok güzel. Onun dışında okulun akademik hayatına gelmek.
Ona geçmeden önce ben parantez açmak istiyorum. Şöyle bir ufak parantez açalım. Biz işte bu yemek konusunda falan filan çok dert ediyorduk buraya gelmeden önce. Diyorduk ki diğer üniversitelere bak diyorduk. Bu ne kadar diyorduk dert bir şey. Bizde hiçbir şey yok yiyecek diyorduk. Sonra buraya geldik. Bu okula, Sapienza Üniversitesi'ne.
Gerçekten yemeğin olmadığı o yere geldik.
Ve sadece bir tane kantin var. Bir tane, o da bar.
O kantinin adı da bar. Gerçekten bir insan İtalya'da değil Roma'da herkes kantin ya da işte kantin olsun, bak kantine bile normal bir kafe yeri olsun, restoran olsun, her yere bar diyorlar.
Çok.
Bar kültürleri var ama bir tane kafe, sen kantine neden bar dersin?
Aynen öyle.
Bunu ben de anlamadım.
Hadi onu de ama sadece koca kampüs mesela bu şu an Sapienza'nın ilk kampüsü ve bin kaç? 1300 falan da filan öyle bir şeyler de.
1303 yılında kurulmuş bir üniversitedeyiz şu an.
Heh.
Bu arada üniversite Avrupa'nın ikinci en eski üniversitesindeyiz şu an.
Aynen.
Ve o üniversiteden şöyle bir 5 dakika bile değil, 2 dakika yürüyorsun dümdüz Kolezyum'a çıkıyorsun.
Ve çok insan var bu yüzden de.
Hani aynen.
Hani herkes burayı tercih etmiş.
Çok.
Ama bir tane kafesi var. Hani bak
Bu arada İtalya'nın Boğaziçi'si burası. Hani bildiğin İtalya'nın Boğaziçi'sindeyiz şu an.
bizim okulda biz 3 tane var diye diyorduk. Yok biz aç kalıyoruz ediyoruz falan filan diye.
Yok, yemekhane kültürleri yok.
Hani şükürler olsun yani. Gerçekten şükürler olsun.
Gerçekten Amerika'da bile yemekhane kültürü vardı benim gördüğüm dizilerde, filmlerde falan.
Aa, gerçekten bu arada. Yok.
Yok.
Ve sadece bir tane şey kantin var işte bar. Oraya gidip böyle sandviç falan alıyorlar. Bütün öğlen onu yiyorlar.
Ve sandviç de çok kötü.
Nasıl yani arkadaşlar?
Tatsız. Yemekler tatsız tutsuz. O yüzden hani bir de şeye vurduğumuzda fiyat olarak da bizim okulun yemekhanesi 20 cent.
Ne? Her türlü.
Hani 20 cent, 25 lira olmuş şimdi.
Çünkü burada mesela 2-3 euro yani düzgün bir yemek okulda yiyebilirsen sandviç işte içeceğin falan filan 5 euroya çıkarsın ve o yemeklere doymazsın.
Zar zor yersin.
Yiyeceğin şey salçalı ekmek oluyor.
Evet.
Salçalı ekmek, içecek, tatlı 5 euro falan.
Her gün salçalı ekmek. Şu sadece çok güzel. Bak bunu şükrediyorum. Buranın en güzel barın en güzel şeyi şu cookie Milka'nın.
Ha.
1 euro.
Tatlı işte aynen bir bu euro.
1 euro. Bunu bulamazsın Türkiye'de.
Yani bizim yemeğimiz gerçekten çok güzelmiş. Bu yemek konusunda Sapienza ve Gebze Teknik arasında çok büyük bir fark var.
Aynen.
Bu konuda okeyiz.
O zaman bence aynen yemek konusu Türkiye koydu arkadaşlar.
O kadar.
Kusura bakmayın. Akademik eğitim olarak bence çok 50-50 geliyor bana.
Akademik eğitim olarak 50 ama ben tabii de Gebze Teknik diyeceğim.
Biraz ben de Gebze derim.
Ama çünkü Gebze Teknik ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Ama
Ondan önce de pratik zekaları yok. Hani böyle akademik, evet bir akademik bir makale bir şey yazalım kafasındalar. Ama bunu pratik zekaya dökemiyorlar.
gibi.
Hani bir salaklıkları var, kusura bakmayın ama hani hayata sanatsal bakıyorlar, bir avellikleri var.
Avel. <laughs>
Hep bir sanatsal bir bakış açıları olduğu için mühendislik kafası olmayan bir ülke bence İtalya. O yüzden sen burada bir mühendislikle alakalı pratik bir zekanı gösterdiğinde sana wow diyorlar. Hani böyle bir ülkedeyiz şu an.
Evet. Ama mesela az önce şeyi öğrendik.
O yüzden
O güzeldi. Hani hiçbir şey bilmiyor değiller. İşte fıtırı falan öğrendik. FT, FTR.
FTR. Bir spektrofotometre biliyoruz falan.
Bilen vardır. Ben fıtır demeyi çok seviyorum ona.
Aynen.
Fıtırı öğrendik. Fıtırı ben bilmiyordum. Fıtır mekanizmasını falan gayet çok güzel anlattı kadın. Yani onunla sorumlu kişi çok güzel İngilizce de konuştu. Ben çok güzel konuştu o kadın İngilizce.
Evet.
Çok iyi bir şekilde anlaştık falan filan. Böyleleri var. Böyle güzel akademik çalışanları var bence.
Güzel çalışanları var.
Genel olarak da ama Hafsa'nın dediği gibi avellik hakim.
Avellik hakim. Ama şöyle bir şey var.
O yüzden Gebze Teknik.
Eğer siz yani bir Erasmus yapmak istiyorsanız ya da bir yerde okumak istiyorsanız ve bu okuma şeklinin rahat olmasını istiyorsan bence kesinlikle İtalya'ya gelmelisin.
Gelinir bence de.
Gelinir. Hani böyle o Türkiye'ye göre çok rahat bir ülke. Hani eğitim açısından da çok rahat bir ülke. Bence çok kasmıyorlar. Akademik insanlar da seninle bir statü farkını yaşatmıyor sana. Bizim profesör mesela statü farkını hiç yaşatmadı bize.
Ay evet.
Geldi bana sevgilin oldu mu İtalya'da diye sordu. Bana gerçekten sevgilin İtalya'da oldu mu dedi. Bir profesör bunu nasıl bir karşı tarafla iletişim kurabilir?
Evet.
Ya o yüzden
Doktor öğrencileri de tatlıydı. Hep bize işte bugün ne yaptınız, ne ettiniz, nasılsınız, ne ediyorsunuz diye soruyorlar.
hep tatlılar.
İşte ne bileyim asistan hocası, hocamız var, o da aynı şekilde.
Yani şey, ülke sıcak ülke.
İyi misiniz?
Gerçekten hani sıcak ülkede ben Almanya'dan daha çok İtalya'yı yine okuma olarak tercih ederim mesela.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Eğitime çok önemsemiyorsanız.
Ya evet yani tatlılar. Yani çok önemsemiyor değil ya.
Çok önemsemiyorsun.
Önemsiyorsun ama Türkiye kadar koşturmuyorsun.
Almanya kadar da kasmıyorsun.
Almanya kadar da çok bir sıkı Alman kuralları yok. Ve ortası şu an.
Biraz da rahatlık ekle. Aynen.
Çünkü bizim karakterimize yönelik de mesela Almanya'ya giden arkadaşlar Almanya'da çok mutlu olabilirler ama onların çalışma prensibi öyle olabilir. Biz daha böyle sakin günlük duty'miz bize verilsin, onu yapalım kafasında insanlarız.
Bir de kurallar olmasın. Biz biraz nefes almak aynen.
Yani bir de nefes alabil mesela. Ah, şunu dışarı çıkarken mesela tuvalete giderken şey yapmayayım, anladın mı? Orada bir kural olmasın yani. Tuvalete giderken işte profesöre sorman lazım.
Evet.
Bir kural olmasın. Veya yemeğe çıkarken falan daha böyle o yüzden
Aynen. Ve bir de şöyle bir şey var.
sakin sakin işini bitir git kafasındayız. Biz gerçekten işimizi bitirip gidiyoruz.
Terapi gibi. İtalya'da 3 ay bana terapi gibi geldi. Hani şu konuda hayatın şimdi mesela ben aile evinde yaşıyorum, sen de öylesin ama bir eve geçtik ve bir sorumluluklarımız var.
Gibi.
Bu sorumluluklara rağmen hayatımız sakin, güzel ve şey ilerledi. Hani böyle derdimiz yoktu. Hani bir mesela ben her sabah okula yetişeceğim derdim. Hep bir koşturma. Hep şunu ne yiyeceğiz, şu ne olacak, bu ne olacak. Hiç şu an o dertlerde değilim böyle. Bir rahatsın. Saldın. Çünkü bu ülke böyle bir salmış, rahatlaşmışlık hissiyatını sana da yaşatıyor. O güzel.
Ben hala alışamadım ona mesela. Bu alıştı.
Ben o konuda çok alıştım.
Ben alışamadım. Yani bence çok gereksiz rahatlar. Hayat bu kadar rahat olmak için çok kısa olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Bence hayat bu kadar rahat olmak için çok ideal işte.
Bu kadar rahat olursan bilmiyorum ya.
Ben de rahat bir insan değilim normal ama
Hayır sen ama buraya bir şey diyorum işte, sen buranın düzenine alışabildin.
evet.
Ben mesela buranın düzeni hala bana o rahatlıkları batıyor yani. Çok rahat olmaları bana batıyor.
Çok yavaş hareket ediyorlar. Yavaş insanlar.
Ve hani şöyle değil bak, dediği şey şu değil. Sosyal hayattaki rahatlık değil. Sosyal hayatta ben de çok rahat bir insanım. İş yaparken rahatlık.
Doğru.
Çok kıl olduğum bir olay.
Neyse konudan kaçıyoruz şu an, bir dakika. Yemeği puanladık. Eğitim sistemi olarak bence de Gebze Teknik yine tekrardan.
Arada bir puan iki puan oynanır.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var. Bambu eledik. Wow. Bambu wow. Şu şu şu. Biraz hani laboratuvarda şey var. Boşa koşturma.
Ama onlar bilimsel araştırma.
Evet, neyse onları geçelim.
Ya şöyle düşün ama iş şeyleri falan olarak mekanizma, malzeme olarak düşün gayet okey mesela.
Evet, evet canım. Laf çok güzel.
Bir mesela Türkiye'de bir şey atıyorum kırdığında ettiğinde falan direkt biliyorsunuz ki bütçeden dolayı bir sıkıntı oluyor.
Bir kız gergoluk.
Hocalar da haklı.
Burada olmuyor.
Burada ama bütçe zaten sonsuz bir bütçeleri olduğu için hani okey falan sıkıntı yok, sen iyi misin, canım bir şey oldu mu falan filan bu yani.
Okey. Hiç sıkıntı yok. Ya şey, Türkiye'de şey var. İşkoliklik var. Bu işi yapmak lazım ve bu işten önemli. Makine çok önemli. Şu önemli, bu önemli. Ama insandan işte insanı geri plana atıyorlar.
Ama bütçe sıkıntıları var.
İtalyan o şey güzel. İnsanı ön plana koyuyor. İlk insanı ön plana koymasını benim çok hoşuma gitti bu.
Evet.
Yani o konuda iyi. Şimdi geçelim diğer konuya. Kampüs olarak.
Şimdi buranın bence tarihi, yani bence kampüs olarak, teknolojik olarak mesela günümüzü düşündüğümüzde tabii ki de Gebze Teknik Üniversitesi bence kampüs olarak ama buranın öyle bir aurası var ki hani gerçekten tarih kokuyor her yer.
Sadece tarih.
Çünkü yani şurada kolezyum var mı?
Şurada kolezyum var yani.
Her an görürüz şuradan yani biraz da şey yapsak. Hani şey güzel.
Öyle deyince tabii bu oluyor.
Aynen tarih kokusunu alabiliyorsun. Çünkü 1303 yılında kurulmuş ve hiç ellememişler. Gerçekten bir restorasyon yok.
<laughs> Gerçekten iyice
Laboratuvarda bile. Hani laboratuvar bizim oraya şey diyorum Güniz'e yani. Buraya her an Einstein bile gelmiş olabilir. Hani bir gezmiş dolaşmış olabilir. Hani öyle bir yer.
hem modern şeyler var bu arada, cihazlar, ama hem de dediği gibi Hafsa'nın o kültürel doku hala var. Onu anlamadım nasıl yapıyorlar.
Kültürel doku var ve modern. Evet. Çok hoşuma gitti benim o mesela. Hani ama yine günümüzde düşündüğümüzde hani daha kolay ulaşılabilirlik vesaire konusunda Gebze Teknik Üniversitesi'ni tabii ki bu konuda överiz.
Yani evet ama burası da şey hani şöyle Gebze Teknik'te atıyorum 4 yıl okuyorsun. Buraya 3 ay veya max 6 aylığına geliyorsun.
Çok ideal, çok iyi, çok iyi.
Okey o zaman. Hani gelip burada 4 yıl okuyun diyemem ama Erasmus'a gelinir.
Aynen. Yüksek lisans yapabilirsiniz belki 2 yıl ama 4 yıl hayat burada sürmez, sıkılırsınız.
Ya yok.
Kaos yok. Herkes çok rahat bir tipte çünkü.
Eğer Türk şeyine alışmışsanız ki bence o videoyu izleyen herkes anlayacak. O Türk şeyine alışmıştır kaosuna. Bu da gerçekten yapamazsın 4.
Evet, doğru.
Ama 3 ay yaparsın. Zorlarsan 6 ay yaparsın. Bence okey.
Aynen öyle. Yine
Kötü de değil. İyi. Burada insanlarla tanışırsın. İnsanlar da tatlı. Kadın erkek fark etmeksizin, hocalar fark etmeksizin.
evet.
Herkes çok tatlı.
Herkes çok tatlı. Gerçekten. Bak onu dün Güniz'e de konuştuk. Türkiye'den gelen Erasmus öğrenci, Türkiye'ye Erasmus'a gelen öğrenciler zor arkadaşlık ediniyor ama burada çok kolay edinebilirsiniz.
Evet.
Herkes hem Erasmus öğrencisi çok fazla var hem de İtalyanlar size bu konuda çok rahatlar, açık. İtalyan için değil, genel Avrupa ülkesinde bu var. Hani okey, çok normal.
Herkes birbiriyle tanışmak okey bir şey. Mesela merhaba merhaba
Hani merhaba gel seninle arkadaş olalım, sen benim dostumsun artık gibi.
gibi.
Ama Türkiye'de biraz biz kendimizi kapıyoruz bence dışarıdaki insanlara karşı da, genel Türkiye'de de zor arkadaşlıklar ediniyoruz.
Of doğru, onu yapıyoruz.
Ve evet, bu konuda bence biraz birbirimizi geliştirmemiz lazım arkadaşlar.
Onu ben de yapıyorum evet. Bu böyle bir, bunu da keşfettik ama yapıyoruz.
Evet.
Çok kendi aramızda.
Ulaşıma ne dersin?
Ulaşım mı? İtalya'nın genel ulaşımı kötü bu arada.
Kötü.
Ben burada İmamoğlu'nu sevdim arkadaşlar. Daha ne yapayım yani? Daha ben sizin için ne yapayım?
Aynen öyle.
Çok kötü çünkü. Yani bir metrobüs ahlakı, bir bilmem ahlakı dedim artık.
Evet, yani şöyle, bizim okulda da direkt Marmaray'dan inince okul zaten. O hani söyledim ya, okulu ikiye ayırıyor. O çok güzel bir şey. Marmaray'dan iniyorsun okul. Burada ya iniyorsun 15 dakika ya da 15-20 dakika arası hıza bağlı yürüyorsun ya da metro ile geliyorsun. Metro ile geldiğinde 2 kat yukarı çıkıyorsun. Hani şey, bu üniversitede şey var. Böyle bir küçücük bir kuyu, hani küçük bir ortamın içinde kurulmuş merdivenlerle yukarı çıkıyorsun ve böyle bir girişi var.
Evet.
Girdiğinde wow, üniversite ortamı gibi kurmuşlar. Çok güzel ama o merdivenleri niye çıkıyoruz?
Evet.
Ben onu hala anlamadım. O biraz sıkıntı.
Mesela desem bana 2 saat işte Kağıthane'den gidip geliyorsun. O mu? Buraya gelmek mi? Burada zaten 1,5 saat. Ben Kağıthane derim.
Ciddi misin?
Biz bu arada tam biz evden çıktığımızda bir saatte okuldayız.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hani her şey.
Bir saat tam ya, trafik oluyor. Otobüs dur kalk yapıyor. Otobüs full. Çünkü niye? Turistik bir otobüse biniyoruz. Turistler, işe gitmeye çalışanlar, herkes otobüste ve full.
Sen hiç full otobüse binmiyor musun her gün okula giderken gelirken?
Abla full otobüste benim maksimum geçirdiğim süre 10 dakika falan, 15 dakika falan. O da metrobüs hani.
Ama işte İstanbul'dan gelene böyle. Ben Kocaeli'den gelen olarak söyleyeceğim. Ben çok beğendim.
Ha. Ama İstanbul'da ben çok aktarma olduğu için okey bana.
Çünkü ben 50 dakika boyunca o yolu çekiyorum ayakta. Bir de İtalya'da şöyle bir şey var.
Ha.
Herkes durakta inebiliyor ve indikte ya da insanların oturma gibi bir derdi yok. O yüzden sana yer çok oluyor, oturabiliyorsun.
Evet.
Hatta sen teyzeye yer verince sana kızıyor falan. Böyle bir egoları var. Ama mesela Türkiye'de boş yer bulunca hemen fışıl bir kapılma.
Doğru.
O yüzden oturamıyoruz mesela. Ben hep yerlerde oturuyordum. İtalya'da ulaşım olarak ben hani şey olarak daha rahat. Ulaşımı daha rahat.
Hmm.
Daha rahat hissettim. Kocaeli'nin 45 dakikalık yoluna göre.
Ama evet doğru. Bu kısa hep zaten hep sen öyle bir yol alıyorsun.
Ayakta, hep ayakta gidiyorum.
Benim için İstanbul'da bir o şey alternatif çok fazla var.
Evet.
O otobüsün mesela hemen öteki alternatifine binebilirim. Metrobüse binmek istemedim o gün. Metroya binebilirim. Çok fazla alternatif olduğu için biz mesela şehir merkezi için sadece inmek için sadece tek otobüs kullanabiliyoruz. Yani bizim işimize yarayan maksimum 2.
Hmm.
H ve şey işte 8 bas.
Evet.
Başkası çünkü hani şehir merkezine direkt inmiyor. Başka bir tarafa gidiyor falan.
Ya çeşitlilik yok. Örneğin. Bir de şey tramvayları çok eski, metrolar çok eski, her şey çok eski. Yine hani 1960'larda ya da 1990 diyeyim bak en kötü. En iyi yani.
Gerçekten bu arada.
1990'da ülkeyi böyle bir son kez teknolojileştirmişler ve teknoloji hala 1990'larda.
Evet.
Öyle bir ülke.
Şimdi burası İstanbul Metropol, orasıyla burayı karşılaştırmayın diyeceksiniz. Ama burası ne dedi bu kardeş? Hem en çok ne? Turist alan yeriymiş burası.
Turist olan yer.
Hem de başkent burası.
Aynen, hem yani bence dünyadaki hem en çok başkent olup Avrupa'daki başkent olup en çok turist alan yer Roma. Ve çok fazla turist var.
Çok fazla turist var yani.
Eylül ayında bir Eylül ayı bize şok yaşattı. Turistler azaldı, yağmur yağdı falan oldu budur.
Evet.
Şu an sakin.
Ama çok turist vardı biz buraya geldiğimiz günden itibaren.
Aynen.
Ve biraz altyapı yapın. Teşekkür ederim, buradan Roma Belediye Başkanı'na sesleniyorum. <laughs> Biraz altyapı yapın. Olmadı biz size İmaro'ya gönderelim. İmaro size yapsın.
Evet.
Teşekkürler.
Ha bir de sosyallik konuşalım.
Sosyaller bence. Burada daha fazla var sosyal.
Burada biraz daha sosyallik olabilir. Yani şey olarak sosyal. Okul için demiyorum. Genel İtalya'da yani Avrupa'da özellikle sosyallik çok rahat. Hani sen çıkarsın okulun işinden istediğin gibi git gez.
Evet.
Toplum baskısı olmaması kadar güzel bir şey yok. Türkiye'de gezemezsin rahat.
Evet.
Çok gezersen arkandan laf ederler. İşte o olur bu olur. Bir de şeyi de fark ettim. Yine Türkiye ile sadece İtalya'yı kıyaslıyorum şu an. Okulları kıyaslamıyorum. İşte ne bileyim bizim Victoria ve bir kadın. Tatlı tatlı konuşuyorlar. İşte işbirliği yapıyorlar. Birlikte çalışalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Ama Türkiye'de bunu yapmak çok zor. Özellikle kadınlar arasında hep böyle bir rekabet, hep böyle bir şey var.
Evet.
Bu çok işte Bu bizim kanımızda var gerçekten.
Sivrilmeye çalışma olayı var bence.
Sivrilmeye çalışma, odur budur. Ben öne plana çıkacağım. İtalyanlarda öyle bir şey yok. Adamlar rahat ya. Gelir yani zaten öne çıkarsa çıkar bir şekilde. O yüzden bu şey de güzel. Hani böyle bir kaos yok, bir dedikodu yok. Dedikodu gerçekten yok.
Dedikodu gerçekten yok bu arada. Gerçekten yok dedikodu.
Yani saf insanlar, gerçekten temiz insanlar. Kalpleri temiz bence bu ülkenin.
Kalpleri temiz mi tartışılır. <laughs> Bilemiyorum. Özellikle bazı profesörler için.
Aa,
Ama yani tatlılar.
evet.
Ben mesela Vittoria'yı çok seviyorum.
Vittoria bizim şey, buradan Gözde hocamıza sesleniyoruz.
Vittoria çok tatlı.
Vittoria aynı size benziyor. Biz Gözde Hoca, Gözde Hoca nerede diye hani Vittoria'ya şey yapıyoruz.
Evet. Tabii ki de sizden daha iyi olamaz. O ayrı muhabbet ama size çok benziyor.
Evet. Gerçekten. Evet.
Çünkü o da çok tatlı, size çok tatlı.
Evet.
Ve aynen öyle. <laughs> Ve aynen öyle. Teşekkür ederim.
Aa, neyse yani genel olarak böyle İtalya ile Türkiye'yi kıyasladık gibi oldu. Gebze Teknik'le Sapienza'yı kıyasladık gibi oldu. Ama ben Sapienza'da olduğum için çok mutluyum.
Herkes herkesi kıyasladık gibi oldu.
Çünkü Sapienza hani İtalya'nın en iyi üniversitesi. Hani direkt Bologna ile kapışıyorlar. Bologna'yı Bilkent düşünün, Sapienza'yı Boğaziçi gibi düşünün. Böyle kapışmalı bir Türkiye'nin en iyisi kim mi kapışması var. Ben bu üniversitede okuduğumuz için çok memnunum.
Ben de memnunum. Teşekkür ederiz. Çünkü bilmiyorum, beklediğimden iyi çıktım dersiniz. Beklediğimden iyi çıktı bu arada.
Benim de beklediğimden iyi çıktı.
Gelebilir misiniz dersiniz. Bence 3 aylık gelinebilir. Gayet okey.
Max 2 yıl gelin bak. Max. Hani hayatımı ben burada yaşayacağım diye gelmeyin.
Daha yükseğe gelin. Okay. Bence onlara gelinir bu arada.
Alışırsan.
Ve memnun da kalırsınız bu arada.
Evet.
Yani doğru hocayı bulduğunuzda bence memnun kalırsınız.
Bir de şey var. Şimdi bu kızlar, ben o yüzden daha olumlu konuşuyorum. Türkiye'ye dönemediler. 3 ay boyunca aralıksız. O yüzden hani bence siz 3 ayda bir mesela bir Türkiye'ye dönüp bir hafta ailenin yanında kalıp geri dönsen, hani hayatında böyle bir zorunluluk olmasa gerçekten yaşanır. Hani böyle
Ben ama bak sen yaşayabilirsin. Orada çok ayrılıyoruz. Ben mesela yaşayamam. Yaşamak istemem daha doğrusu. Yaşarım. Bir şekilde yaşanır bu Avrupa'da. Herkes yaşar. Ama ben yaşamak istemem.
ha.
Çünkü alışamadım. Yani o rahatlıklarını geç. Yemek şeyine zaten hiç alışamadım.
Yemek, evet.
Hani ne bileyim, kendine ait hissetmek istiyorsun bir yere. Ve ben ülkeme kendime ait hissediyorum.
Kendine ait hissetmek çok güzel bir şey gerçekten.
Yani İstanbul'uma, ülkemi de hadi geç, İstanbul'uma kendime ait hissediyorum ve hissediyorsan bir aitlik hissin var. Diyorsun ki benim ya burası diyorsun.
Evet. Hani
Ama bu kadın yani okey oldu. Bu kadın yaşar. İşte orada ayrıldık biraz. Öyle bakalım hayat ne gösterecek
ama paran olursa Türkiye'de zaten yaşa gitsin yani. Paran varsa Türkiye'de cillop gibi yaşarsın.
gibi.
Hatta daha iyi yaşarsın.
Ya bu tamamen sizin karakter şeyinize göre. Belki siz de geleceksiniz. Biz işte ikimiz aynı geldik seninle. Yani aynı geldik derken aynı düşüncelerle geldik. Sonra ben bu yola saptım.
Aynen.
Hani ben burada yaşayamam. O da ters yola saptı. Ben burada yaşarım diye.
Başta ben de oradaydım bu arada.
Yani bakın size gelip kendinizi keşfedeceksiniz. Bu bir keşfetme yolu, bir kendini anlama yolu.
Aynen öyle. Çünkü mesela ben de gelmeden önce Avrupa'ya da diyordum ki ben Avrupa'da yaşarım ederim falan ama ilk adımını attığında bir oryantasyon süreci falan var ve o an dedim ki ben de Güniz gibi asla yaşayamam. Ama son bir ay bak son bir ay gerçekten iyi etkiledi. Çünkü bir iki haftalık tura da çıktık ve Avrupa'yı gördük. Hani ben rahatlığını çok beğendiğim için yaşarım diyorum. Hani kimse başında yok. İstediğini yapabilirsin. Kimsenin özgürlüğünü kısıtlamadığın sürece her şeyi yapabiliyorsun. O kadar güzel bir şey ki. Hani o yüzden bu konuda yaşanır diyorum. Hani gençliğimi yaşarım ama genel olarak mesela yaşlanırsam bence İstanbul'da yaşlanılır. İstanbul'da işin gücün olsun, paran olsun.
Yani emeklilik için falan ülkenin başka yer, İzmir falan da olabilir.
Ha tabii canım, emekliliğe kadar gittik şu an.
Ama gelip deneyin, görün. Çünkü insanın düşünceleri çok değişiyor bence bu Erasmus sürecinde.
Doğru.
Zaten giden arkadaşlar anlayacak bunu izleyenler.
Bir de Erasmus videosu da çekeceğiz.
Çok çok değişken düşüncelere sahip oluyor insan. O yüzden gelin okulu görüp gelip görün. Ama ben artık Gebze Tekniğimi daha çok seviyorum. İstanbul ulaşımını daha çok seviyorum. Nefret ederdim. Daha çok seviyorum. Bunu daha çok seviyorum. Ben değiştim ve geliştim.
Aynen öyle. Gebze Teknik'le alakalı ve İtalya'ya nasıl giderim, Erasmus yaparım ya da İtalya değil diğer ülkelerle alakalı sorularınız olursa Erasmus dışında da zorunlu stajımı nasıl yaparımı sorarsanız, çünkü o Erasmus yaptı, ben zorunlu stajımı yaptım. Hani böyle bir şey.
Her türlü her yol var.
Aynen, her yol gerçekten her yerde her yol var.
<laughs> İtalya'ya gelmek isterseniz her yol var. <laughs> Bize sorun, biz her yola hakimiz. İtalya için burada öldük bittik.
Aynen. YouTube'da yorum atabilirsiniz ya da bana yazabilirsiniz, Günüz'e yazabilirsiniz. Her türlü yazabilirsiniz.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için buraya kadar teşekkürler.
İsterseniz artık network'ümüz var. İstediğiniz insanlar, istediğiniz soruları sorabiliriz. Doktor öğrencilerimiz var.
Evet.
Asistanımız var. Bir tane profesörümüz var.
Burada okumak isterseniz hatta bence bu YouTube videosunu hediye olsun bitiren kişiye.
Soruları söyleyin.
YouTube'un sonuna kadar geldim ben bu şey gördüm diyorsanız seneye belki Erasmus için sizle iletişim kurdurtturabiliriz hocayla.
Evet, Erasmus burada istiyorsanız gerçekten bize de yazın. Bu karıya yazın.
Aynen.
Bu karı sizi buraya getirsin.
Çünkü o bir daha iletişim kurmayı düşünmüyor galiba. <laughs>
<laughs> Ay, bu karı sizi buraya getirtir.
Hallederiz. Hallederiz. Hadi öpüyoruz sizi.
<laughs>
Görüşürüz.